Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi etkinlikte ben 37 taca kadar topladım. Gelen ödülleri sizlerle birlikte alacağız. Ama ondan önce şöyle bir markete gidelim. Markette ücretsiz destansı kartımız var. Buradan bize bir goblin fıçısı versin. Harika, vermedi. İskelet ordusu. Tamam. Öncelikle şu aşağıdaki biriktirdiğim 4 sandıktan başlayalım. Şöyle yükseltmeler gelsin, güzel. Altın sandığımızı açalım. Yani fazla bir şey çıkmadı diyebiliriz. Yeni bir kart mı? Oo, mini pekka açılmış. Ben bunu hiç görmedim. Hızlı geçtim. Öncelikle sezon ödüllerini alalım. Güzel altın veriyor. Bombacı açıldı. Güzel. Oklar mükemmel. <clears throat> Mini Pekka idare eder. Altın. Taş. İskeletler. Olabilir yani. Mızraklı goblin güzel. Alev topu güzel. <clears throat> İyi, güzel yükseltmeler geliyor şu anlık. Ne oldu ya? Heh, şunu alalım. Altın, taş, silahşör, iyi. Mızraklı goblin. Goblin kulübesi ve destansı galiba. Duvar yıkıcı. <clears throat> Duvar yıkıcı. Güzel, güzel. Altın, taş, okçular, dev, bombacı ve domuz binicisi. Fazla güzel yükseltmeler gelmedi ya. 6 yazdı. Taş. Valkür açıldı. İyi. Minyonları yükseltme geldi. Güzel. Ve alev topu. Devi yükseltebilseydik güzel olurdu ya. Şöyle bir yükseltmelerimize bakalım. <clears throat> 5 tane yeni kartımız açılmış. Devi yükseltebiliyormuşuz zaten. Boşuna şey yapmışız. Bakalım sonra neyi yükseltebiliriz? Tabii ki de silahşörü yükseltelim. Silahşör güzeldir. Ve 4 seviye olduk. Yok, 3 seviye olduk. Pardon. Tamam, mızraklı goblinleri de yükseltelim. Yükseltebiliyorsak bir daha yükseltelim. Güzel güzel, mükemmel. Minyon söyleyemiyorum ismini ya. Minyonları da yükseltelim. Tekrar yükselmiyor. Bir tane marketten alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Aga be, bir tane lazım ya. Alev topunu yükseltelim. Alev topu da önemli bir kart. Karakter diyecektim. Okları da yükseltelim.
Okları niye yükseltiyoruz bilmiyorum ama. Hatta okların yerini değiştirebiliriz. Ne alabiliriz, ne alabiliriz? <clears throat> Bu seviyelerde ne iş yapar? Mini Pekka'yı yükseltebiliriz. <clears throat> Mini Pekka'nın bir seviyesi daha olaydı kullanırdık. Çok güzel de olurdu. Ama şövalyeyi bir yükseltelim. Şu anda çok karışık gidiyorum ya. Şu anda kafam allak bullak oldu. Tamam, bu kadar. Başka yükselteceğimiz bir şey yok. Okları bir seviye daha vermeye gerek yok. Gayet iyi. Goblin fıçısı çıksaydı güzel olurdu. Okların yerine Goblin fıçısını kullanırız. 10 numara deste. Şimdi bu yükselttiğimiz desteyle bir savaşa girelim. Ondan sonra da kupa yolu ödüllerini alırız. Ve videomuzu sonlandırırız. Hemen ilk savaşımıza geçelim. Bakalım nasıl rakipler gelecek. <clears throat> 4 seviyeden 338 kupada bir rakip. Her zaman olduğu gibi yine devi koymayacağım tabii ki. İyi iyi iyi. Değil, hiç iyi değil. Vurma. O çok vurdu ya. Hiç iyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı. Çok ani bir atakla geldi. Neyse, yeneceğiz ama yeneceğiz. İnşallah. Adamın kart seviyeleri çok yüksek galiba. Tam bakamadım ama. Bir tane vur. Tamam, güzel. Yahu aga, ben tam devi attığım sırada bu atılmaz ya. Tamam, o kuleyi aldı büyük ihtimal. Harbiden aldı o kuleyi. Kötü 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 bir başlangıç. Okları at, okçuları atalım. <laughs> Şaka yapıyorsun ya. Neyse, dev oraya vursun diyecektim. Bu nasıl bir deste ya? Çok değişik bir destesi var adamın. Tamam, biz öteki kuleyi aldık. Hacı sen şöyle bir gel. Seni şurada biz bir yiyelim. Vurma kuleye. Tamam, güzel. İki kat iksire girsin. Bu adam bizi harcar gibi duruyor. Ama hiç de belli olmaz. Şöyle koyalım. Devle tanklayacağım bu sefer. Devi hibe ettik bildiğin. Şimdi şöyle şunu koyacağım. Şöyle yapacağım.
Ya ölmüyor. Adamın kartları ölmüyor. Şimdi şöyle okçuları koyuyorum. Önüne devi koyuyorum. Üstüne minyonlar atıyorum. Yani yapmadığım şey kalmadı. Tamam, çok iyi, çok iyi, mükemmel. Tamam, şu anda galiba desteği döndürdük. Evet. Şu anda destemizi döndürdük. Ve güzel bir 3 taçla maçımızı sonlandırdık. Adam cidden güzel saldırdı yani. Hakkını vermek lazım. Hakikaten güzel maçtı. Şu sandığı da açmayı bırakalım. Bir tane daha sezon ödülü gelmiş. Onu da alalım hemen. İnşallah buradan güzel bir kart çıkar. Mezar taşı. Silahşör. Silahşör çok iyi oldu ve ya aga goblin fıçısı ver ya. Sürekli aynı. Neyse. Evet. Kupa yolu ödüllerini de alalım. Altın sandık. Yine duvar kırıcı. Buradan neyi alacağım? Tabii ki de domuz binicisini alacağım. Ona yatırım yapalım şimdiden. O boşuna üzülmüşüz ya. Heyecan yapmışız. Burada goblin fıçısı veriyormuş zaten. Goblin fıçısını alalım. İyi iş yapıyor. Evet. Bombacı daha çok iş yapar. Buradan da bombacıyı seçtik. Şöyle son bir kez daha bakalım yükseltebilecek kartları yükseltelim hemen. Silahşörü yükselttik. Şu domuz bincisini de yükseltelim. 4 yaptık. 5 de yapalım. Tamam, güzel. Güzel yükseltmeler yaptık. Başka da bir şey yükseltmeye şu anda gerek yok. Goblin fıçısını birazcık daha yükselteyim. Şöyle bir 7-8 yaparsam eğer oklar yerine kullanırız ve mükemmel olur. Aslında bu maç okları hiç kullanmadık. Oklar yerine daha farklı bir kart seçebiliriz. Domuz binicisinin şu anki hasarı 113. Mini Pekka'nın ise 220. Yani Mini Pekka'yı savunma olarak kullanabilir miyiz? Bence kullanabiliriz. Oklardan çünkü okları kullanmıyoruz. O yüzden Mini Pekka daha iyi olur gibime geliyor. Tamam, videomuz böyleydi arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.